Çok söyledim kızım, bu böyle oldu, böyle oldu. Kızım bak. Kızım Hülya. Hülya anne. Hülya böyle oldu ha, ben böyle duydum kızım. Ah. Ya babası.
Önce oğlunu almış gitmiş. Antep, Maraş'a gitti oğluyla. Bütün tetkikleri yaptırmışlar orada. Ben de dışarıdaydım. Antalya'da Belek'te çalışıyordum. Beni aradı, dedi ki işte bu durumdan ibaret işte mide küçültme yöntemi varmış, bir profesör varmış, şudur. Ben yok dedim kendisine. Dedim işte hayatını kaybeden arkadaşlar var dedim. Bu mide dedi, bu kelepçe olayı değil dedi. Bu mide küçültme olayı dedi. Kapalı oluyor dedi. Yani kesme durumu yok, bir şey yok dedi. Bu bayramda izine döndüğümde dedi ki gelir misin benimle diye. Ben dedim yok gelmem. Yani gitmem. Sonra bir baktık telefon geldi. Oradan bir bayan telefon açtı hanıma. İşte dedi ki gelin dedi, çarşamba günü yatışınızı yapın dedi. Her şey hazır dedi. Sizi ameliyata alacağız dedi. Ben yok dedim. Hanım gidelim dedi. Biraz tartıştık. Çocuklar da vardı. Ben gideceğim dedi. Olacağım dedi bunu, yani olacağım dedi. Sen gelsen de gelmesen de ben gideceğim dedi. Artık çocuklar dedi ki baba annem yalnız gitmez. Bari git dedi. İçeri direkt odamıza aldılar bizi. Öyle şey oldu. Ameliyat olduktan sonra 4 gün bizi orada tuttular. Dediler 4 gün sonra bırakabiliriz dediler. Yani bu ameliyattan dolayı. Ameliyatı ne oldu? Ama olduktan sonra yani orada bir terleme vardı yani. Hanımda bir terleme vardı yani. Terliyordu yani. Bir ter atıyordu yani.
Normal olduğunu söylemiş.
Normal olduğunu söylediler. Eve geldik, daha fazlalaştı yani terleme daha fazlalaştı. Yani yolda öyle bir terliyordu da doktorunu aradı demiş. Tansiyondan baktır demiş, neyine baktır demişse. Geldik eve işte. Eve geldikten sonra akşam annesi babası da bizeydi. Yine terliyordu aşırı derece. Nefesi şey olmuştu yani, nefes alışı zorlanıyordu. Sabah oldu işte, oğlu Hakan okula gitti. Okula gidince kızım Selin'le beraber gözlerim dönüyor dedi. Gözlerim kararıyor dedi. Dedi ki beni dedi hastaneye getir. Ben işte ambulansla getirdim.
Tamam mı? Ondan sonra acile aldılar, içeri aldılar. Kusmaya başladı. Sarı sarı kusmaya başladı. Doktorunu aradım ben. Kendi doktoru orada. Onu aradık. Dedi ki getirin dedi. Yani hastayı getirin. Geri getirin. Dedim nasıl getireyim? Tamam, oradakiler dediler ambulanstan gönderelim. İşte ambulanstan. Bizim burada yapacak bir şeyimiz yok. Burada yani bu işi yapacağımız yok dedi. Biz bu işlerle uğraşmıyoruz dedi. İşte ambulans geldi. Tam bindireceğiz. Bindirdik. Attıktan sonra gözleri dönmeye başladı. Sarardı, öyle şey yığıldı. Ondan sonra yoğun bakıma yatırdılar. Yoğun bakımdaki doktor da diyor ki bana dikiş hatası. Dikiş içeriden dikilirken kaçak mı ne varmış? Sızıntı varmış. Sızıntıdan vücuda işlemiş. Öyle bir kilosu yoktu yani. Öyle bir aşırı bir de yani 100, 100, 110 kilo civarında vardı. Ben ondan daha fazlayım. Hatta bana dedi ki gel dedi, doktor dedi ki in aşağı doktorlar dedi. Seni de yapalım dedim. Tamam doktor bey dedim ki siz dedim ki önce doktor yani o profesör olan, hakiki profesör olan benim gibi. Ben dedim önce kendini yapsın dedim yani bu ameliyatı. Geri dönelim yani bu şey yapmayalım dedim. Yok yap olacağım dedi, olacağım dedi. Hayır hayır. Hayır, akılları varsa bu işleri yapmasın. Benim canım yandı, başkalarının canı yanmasın.
Bütün toplumu uyarıyorum. Böyle bir ameliyatı yapmayın. Kendi kendinize intihar etmeyin. Katillerin eline teslim olmayın. Ben abisi olarak söylüyorum.